İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nuri Yılmaz'ın evi mi?
Evet, benim.
Nuri Bey, ben binbaşı Asım Öztürk.
Oğluma, Mert'e bir şey mi oldu yoksa?
Nuri Bey, sakin olun.
Mert'e bir şey mi oldu? Siz onu söyleyin bana.
Bölücü terör örgütüyle bir çatışma yaşandı. Çatışmada bölücü terör örgütüne ağır kayıplar verdik.
Mert nerede?
Maalesef oğlunuz iki askerimizle birlikte kayboldu. Terör örgütünün kaçırdığını düşünüyoruz.
Nuri Bey, yardım et. Tuğçe yardım et. Yardım et Tuğçe. Ay, Nuri Bey, Nuri Bey, Nuri Bey.
İyi akşamlar Akasya Durağı.
Sinan, hemen bir taksi al, Nuri Baba'nın evine gel acil.
Hayırdır Melahat Hanım, ne oldu?
Bilmiyorum, kalp krizi geçiriyor herhalde. Çok kötü durumu, çabuk ol.
T- tamam Melahat Hanım, sakin olun, hemen geliyoruz, hemen geliyoruz. Murat, Nuri Baba kalp krizi geçirmiş oğlum. Hastaneye yetiştirmemiz lazım, yürü.
Ne diyorsun abi?
Yürü.
Oğlum durak sana emanet ha.
Nuri babacığım.
Koş Murat, koş. Koş koçum, koş.
Nuri Bey, lütfen dayanın. Lütfen, çocuklar yola çıktılar, geliyorlar. Sizi hastaneye yetiştireceğiz, lütfen. Lütfen. Oh Allah'ım lütfen.
Nabzını alıyorum.
Allah'ım sana şükürler olsun. Gel çabuk.
Melahat Hanım, ne oldu, iyi mi?
Bilmiyorum ne oldu.
Bir şeyler söyle Melahat abla.
Çabuk! Hastaneye gitmesi lazım.
Uy babacığım babacığım kalp krizi geçirmiş benim Nuri babacığım da.
Ali Kemal ağlama.
<laughs> Abicim ben ağlamayayım da kim ağlasın ya? İnsan babasını ağlamaz da kim ağlar da?
Ali Kemal. Tamam oğlum ya, korkma, Nuri Baba'yı yetiştirecekler hastaneye. Sinan abiler gittiler işte.
Ya yetiştiremezlerse abicim?
Ağzından yel alsın be oğlum. Yetiştirecekler, iyileşecek Nuri Baba.
Uy Nuri babacığım sağ gelen bana gelsin de.
Ya Ali Kemal, Allah'tan ümit kesilmez. Hemen yitirme ümidini.
Ya abicim inşallah sizin dediğiniz gibi olur da iyileşir gelir Nuri babacığım da.
Ya beyler, Osman abiye haber vermek lazım. Yoksa yarın çok kızar bize niye haber vermediniz diye. Mehmet Hoca'ya da haber veririm abi.
Abi herkese haber vermek lazım.
Hı, alo.
Alo, Osman emice.
Ne ağlarsın öyle avrat gibi be? Söyle bakayım ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Oldu Osman emice, hem de çok kötü bir şey oldu da.
Bre vitaminsiz. Yoksa benim arabayı çaldın da bir yere mi çarptın? Eğer ki öyle bir şey ettiysen seni duvarın arasında ezerim ha, haberin olsun.
Yok öyle değil Osman emice, Nuri babacığım kalp krizi geçirdi da.
Ne? Nuri kardeşlik kalp krizi mi geçirdi?
Vah garibim vah vah.
Nuri amca kalp krizi mi geçirdi baba?
Ha, evet. Peki şimdi nerededir benim Nuri kardeşliğim?
Sinan abimle Murat abim az önce taksiyle gittiler. Hastaneye yetiştirecekler daha inşallah.
Tamam şimdi sen telefonu kapa. Ben Sinan'ı ararım, nerede olduklarını öğrenirim. Hadi hadi kapat kapat kapat.
Ah ah vah garibim Nuri Bey vah. De ne iyi adamdı be.
Kız sen de böyle ölmüş gibi konuşup durma be. Attırma tepemin tasını. Nuri kardeşliğime hiçbir şey olmayacak. Haydi gideriz, yürüyün bakalım. Haydi yürü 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 yürü. Yürü.
Çabuk arkadaşlar, çabuk çabuk çabuk.
Doktor bey.
Nesi var hastanın?
Sanırım kalp krizi geçirdi. Nabzı durmuştu. Ben de kalp masajı yaptım. Şimdi nabzı atıyor.
Siz doktor musunuz?
Tıp fakültesinde öğrenciyim.
Hasta şanslıymış. Alın hemen içeri.
Tamam.
Hadi çabuk çabuk çabuk. Bize geçelim hadi.
Siz burada kalın lütfen.
Öyle mi?
Bize bırakın.
Sinan gel.
Lütfen burada kalın, içeriye giremezsiniz.
Tamam, tamam hemşire hanım.
Alo <laughs> hocam, iyi akşamlar.
Ne oldu Ali Kemal, niye ağlıyorsun?
Hocam Nuri babacığım kalp krizi geçirdi daha.
Sen ne diyorsun Ali Kemal?
Ne olmuş Mehmet?
Nuri Baba kalp krizi geçirmiş.
Ah, vah vah vah. Ay Allah'ım sen koru.
Ali Kemal, e, Nuri Baba'nın durumu nasıl? Ambulans çağırdınız mı?
Hiçbir şey bilmiyorum hocam. Galiba evinde kalp krizi geçirmiş. Merat abla şimdi aradı. Sinan abimle Murat abim de taksiye binip hastaneye yetiştirmeye gittiler daha.
Tamam merak etme Ali Kemal, ben hemen geliyorum. Sinan'dan öğrenirim nereye gittiğini.
Ben Osman emicem ile Seyit abime haber verdim. E, sizin de haberiniz olsun istedim hocam.
Tamam sağ olasın Ali Kemal. Hemen hazırlan Şükran, gidiyoruz.
Hemen geliyorum Mehmet, hemen.
Nasıl oldu bu iş be Melahat Hanım?
Melahat Hanımcığım ne olur güzel bir haber veresiniz bize. Biz de bir şey bilmiyoruz daha Safiye Hanım. Bekliyoruz bakalım.
Bütün doktorlar, hemşireler yanında Osman Aga.
Bize de daha hiçbir şey söylemediler.
Böyle bayır turubu gibi adamdı yani birdenbire. Nasıl oldu bu iş anlamadım vallahi.
Birdenbire değil, Mert'in haberini alınca yığıldı kaldı oraya adamcağız.
Peki ne oldu ki Mert'e?
Mert bölücü örgütle silahlı çatışmaya girmiş Osman Aga.
Ve maalesef Mert bu çatışmada kaybolmuş.
Vay!
Bölücü örgüt Mert'i kaçırmış.
Yapmayın be.
Vah yavrum vah!
Na nasıl oldu Nuri Baba?
Nuri abla iyi midir ablam, nerededir?
Evladım hiçbir şey bilmiyoruz. Doktorlar alıp içeriye götürdüler. Bekliyoruz bakalım.
Ya Rabbim sen koru ya Rabbim. Taş gibi adamdı Nuri babacığım. Niye kalp krizi geçirdi da?
Sevgili seyirciler, Şırnak'ın Silopi ilçesi kırsal kesiminde güvenlik güçleriyle teröristler arasında çatışma çıktı. Çatışmada bir astsubay ve bir er şehit oldu. Altı er yaralandı. Çatışmada üç er de kayboldu.
Abi Mert Şırnak'ta değil miydi ya? Evet ya. Hüseyin biraz ses versene şuna.
Kayıp erlerimizin isimleri ise şöyle: Cenk Eraslan, Basri İnan ve Mert Yılmaz.
Oy! Ha bu Mert bizim Mert'tir, daha kayıp mı olmuş?
Nuri Baba bu yüzden kalp krizi geçirdi desene.
Ay Nuri babacığım vay.
Arkadaşlar Nuri Baba'nın durumu nasıl?
İyi mi Melahat Hanım?
Şükrancığım, doktorlar alıp içeri götürdüler. Bilmiyoruz, bekliyoruz da.
Şükran.